Genel izleyici için uygundur.
Tıp dünyasında teknoloji ilerledikçe daha konforlu tedavi seçenekleri ön plana çıkıyor. Bu yeniliklerden biri de kanser tedavisinde kullanılan kriyoablasyon adı verilen yöntemdir. Peki kriyoablasyon tedavisi tam olarak nedir?
Kriyoablasyon tedavisi son yıllarda kullanıma giren ablasyon yöntemlerinden biridir. Bu ablasyon yöntemi tümör hücrelerini sıfırın altında -20 dereceye kadar soğutarak tümörleri yok eden bir sistem. Böbrek kanserleri, meme kanserleri, prostat kanserleri için ilk başta üretilen bir yöntem olsa da bugün artık neredeyse bütün kanserlerde, hatta birçok iyi huylu tümörde bile kullanılabilmektedir. Hastaları lokal anesteziyle herhangi bir kesi olmadan küçük bir delikten girerek uygulayabiliyoruz. Özellikle küçük tümörlerde, birinci evre tümörlerde daha uygundur. Ancak kriyoablasyon tedavisinin bir özelliği çok büyük tümörlerde de kullanılabilir olmasıdır. Birinci evrede kullandığımız gibi diğer evrelerde de hem kemoterapiye hem ameliyata hem de ışın tedavisine yardımcı olarak kullanabiliyoruz. İmmünoterapi alan hastalarda da yine kriyoablasyon tedavisi uygulayabiliyoruz. Kriyoablasyon tedavisi öncesinde ciddi bir hazırlığımız bulunmamaktadır. Basit bir kan tahlili yapılarak hastanın işleme uygun olup olmadığı araştırılmaktadır.
Kriyoablasyon tedavisi cerrahi müdahaleye göre daha az invaziv olduğundan iyileşme süreci bakımından bazı avantajlar sağlar.
Kriyoablasyondan sonra hastaların büyük bir kısmı aynı gün taburcu edilmektedir. Çok küçük bir iğne deliğinden girdiğimiz için hastanın işlem olduktan sonra herhangi bir dikkat etmesi gereken özel bir durum yoktur. Kriyoablasyon tedavisi yapılan hastaların sonuçları hastalığın önceki tetkikleriyle ablasyon sonrasındaki tetkikleri karşılaştırılır ve başarı oranları bu şekilde ortaya çıkarılmış olur. Toparlayacak olursak, kriyoablasyon tedavisi hem kanser hastalarında hem de iyi huylu tümörlerde kullandığımız ameliyatsız olarak gerçekleştirilen herhangi bir iz, dikiş, kesi olmadan yapılan bir yöntemdir. Hasta konforu ön plandadır. Hastanın öncesinde ve sonrasında herhangi bir olumsuzluk görmediğimiz bir tedavi şeklidir.